Murat abinin telefonunda karışıyordum rehberini. İşte adı güzel diye bir isim vardı. Sordum Murat abiye ya adamın adını mı unuttun adı güzel yazdın dedim. O da dedi ki yo adamın adı öyle ben böyle kaldım. Adı güzel oğlum gel buraya. Hani anası babası üşenmişler at koymaya. Adı güzel olsun bitsin. Tamam. Ben hazırsanız söylüyorum. Ee, şehir efsanesi sanıyordum ben bunu. Lakin ki değilmiş. Hatta kız galiba 96'lı falan. Tedan Ankara Koleji'nden. Yani işe ediyorsam da özür dilerim ama bence bir anne baba niye yapar bunu yani kızına? Kızın adı Yarra. Yarra. Benim adım gay? Azmin adım Oltay. kuzenlerimin adı Ersogun Akbar. Gökbörü Altar İlteri Sancar. Bir de annemin adı Sabah Feri. Oldukça ilginç. Ha bu başlığı nasıl yeni görüyorum ya inanamıyorum. ha <laughs> benim duyduğum en garip isim Efsane. Soyadı Şakacı. Efsane Şakacı. <laughs> ama bu erkek de değil. Kız. Çok hiç de şakacı değil yani. Evet değil. Şaka yapmıyorum. Ana babası yapmış şakayı. Abi iyi söylemeyi unuttum. Uzaycandan sonraki duyduğum en garip isim dershanede. Üniversite sınavına gireceğiz falan. Bir tane altım var. Pasoful çekiyor böyle sınavlarda denemeler. Adını sordum. Kabe Nur dedi. Şimdi size adımı ifşa edeceğim. Adım Güneş değil. Güneş benim lakabım. Adım Olgu. Evet. Arkadaşlar ilk zaman ne falan filan oldu. Mesela abim ismi de çok garip. Odhan. Kardeşim var. Okyanus. Küçük kardeşim Ongun. Biz çok garibiz. Saniye. Saniye. Allah aşkına. Bu arkadaşın ismi Saniye. 60 yaşına geldiği zaman bunu artık evet. dakika diyeceğiz. Sen de biliyorum ha. Bizim arkadaşın lisedeki sınıfına yeni biri gelmiş. He. Adın ne diye sormuş. O da istemeyen demiş. O da bağırmış tabii. <laughs> ne istemiyor lan alt tarafa adını sorduk demiş. Benim duyduğum en garip isim Mustafa. <laughs> Özlenen. <laughs> Aslında güzel bir isim Gerçi ben bu konuda konuşamam. Adım Aşarhan. Yani o yüzden susuyorum. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Zemzem. Su gibi olsun herhalde. Ne bileyim. Gelen o yer üzerinde dekoltemi kapattım. İşte açıp dikkat çekmeye çalışıyorsun falan dediler. Böyle bir niyetim yok ama. Neyse. Yabancı isim oluyorsa, Boliboling Goli Kendisi futbolcudur. Bir tane isim bir kız vardı. İsmi Yarra. Hı. Yarrağım ne haber? Böyle isim mi olur lan? Yarra diye isim var arkadaşlar. Ya bir düşünsenize. Yarra! Yarra! <laughs> tamam. Söylüyorum. Abdurreza Hacı Bozan oğulları. İlkokul arkadaşımdı. O zamanlar tuhaf gelmiyor da. Şimdi buluştuğum Abdurreza kanka demek koyuyor. Bundan bir iki sene önce mağazada çalışıyordum. Fatura kesmek için adama ismini sordum. Normal birlik dedi. İsminiz normal mi dedi. Sence normal değil mi dedi. <laughs> böyle sonra uzaklara böyle daldım gittim. İsim olarak çok garip değil ama görev bazlı pozisyon eşleştirmesine garipleştirdiler abi. Bizim şirketteki eski satın alma müdürünün adı satılmıştı. Ay yani adama yazık değil mi? Aynı espriyi 982 kere bir gün içerisinde falan çekiyor. Ne zor imtihanlar var Rabbim ya. Bilgi bilişim işlem. İndeksleme dijital arşiv bölümünde çalışıyordum. Ondan sonra orada bana bir isim geldi. Tövbeler tövbesi. Adamın adı Baba, soyadı Hadigir. Baba Hadigir. <laughs> Duyduğum değil de okuduğum var bir tane. Kiçkinebike. Evet tekrar ediyorum. Kiçkinebike. Küçük hanım demekmiş. Hakaret gibi böyle küçük hanım mı olur? Bir arkadaşımın edebiyat hocası çocuklarının ismini ünlemle nokta koymuştu. Sen edebiyat Sen çocuklarının günahı ne? Yazık değil mi o çocuklara? Mükemmel. Bak tamam performansınız mükemmel olabilir. Hunharca kendinizden geçip bir şaheser yaratmış da olabilirsiniz. Ama bunu nispet yapar gibi niye çocuğa yansıttınız? Bu ne kendini bilmezlik? Bu ne vurdum duymazlık? Megaloman manyaklar. Hacım bir çocuk yapmışız. Bizim oralarda Recep'e İrecep, Ramazan'a Ramazan, Ramazan Rukeye Ulkuya, Fatma'ya Hatma, İbrahim'e İbrahim, Osman'a e, İbrahim, Osman. Osman. <laughs> Duyduğum en garip isim. Şeyime. Kızla bir yere gitsen otur deme şansın yok. Şeyime otur. <laughs> Neyine oturayım? Şeyime otur. <laughs> Onun adını ilk duyduğumda... Tanrım, Ekmelettin de ne dedim? Duydun en garip isim. Üresi. <laughs> i̇sim değil de soy isim var. İbrişim. Totoş. İnsanın neden soyadı Totoş olur? <laughs> Çocuğun soyadı Totoş. Çocuk? Duyduğum en garip isim. Bir gün eve davetiye geldi. Açayım bir bakayım dedim kimin düğünü. Abi davetiye Emrah'la Ahmet'in düğününe hepinizi bekleriz yazıyordu. Ben şok. Ben iptal. Bir insan kızına niye Emrah ismi koyar ya? Duyduğum en garip isim tamam. Ben bu sene sigorta kurumunda SGK'da staj yaptıydım. Bağlıyorum böyle emekli maaşı bağlıyordum. Bir dosya geldi. Adamın ismi tamam. Soyadı ne? Yeter. Tamam yeter. Böyle isim olur. Tamam yeter. Duyduğum en garip isim tansiyon ve kendisi bir hemşire. Tamamen bir misyon için yetiştirilmiş. Tansiyon hemşire. Süper kahraman gibi ya. Lağmana kan almaya yetiş tansiyon hemşire diye çağrılıyorsun. Düşünsene. Şimdi benim kızın adı Rakusu. Dediler ne kadar garip isim. Bu Hande su, nida su, ılık su. Sulu sulu isimler koyup durursunuz. Ben de dedim rakusu koyverin. Garip dediler. Bana garip gelmedi yani. Geçen yine böyle hastaları arayıp randevu alıyoruz. Kadının adı Küçük Hanım Kopta Gel. Gülmekten altıma işemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Duydum en ilginç isim maşallah. Ama maşallah değilmiş. Ben maşallah dedim kızdı bana maşallah teyze. Tek Leyliymiş. İsim çok normal ya. L'si sorun oldu. Bugüne kadar duydum en garip isim tamamdı. Bir ayrı. Bir insan evladı. Neden çocuğunun ismini tamam koyar? Nasıl mantık hatasıyla doğdunuz? Neden yani? Tamam oldu bu kadar iyi. Tamam yaptık bitti. Tamam. Hıh. Çocuğun sorduğu her soruyu onay veriyor musun? Şimdi ben daha yeni az önce çok değişik bir isim duydum. Teyzenin adı Totoş. Totoş. Evet Totoş kalamıyorum. o anki şok. Haykırarak tepki verdiğinde tezli şey dedi. <laughs> Cem Karaca'nın annesi Toto Bilmiyor musun? Bir zamanlar bu benim ismimde. Ezel dizisinden önce. İsminiz nedir? Ezel. Anlamadım. Ezel. Ecel mi? İzel mi? İzam. Gazel. Ezam. Özal. Hepsini geçtim de. Kim çocuğun ismini Ecel koyar ki? Ya bununla ilgili bir hikaye anlatacağım hemen size. Benim bir tane küçük e, mahalleden bir çocuğun ismi Rahmetullah bunu babası namaza götürmüş. Hoca Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyince bu da bağırmış Esselamu Aleyküm ve İmam. Şimdi geçen damalarda oturuyoruz. Babaannesi dedi ki kızma kırlar gelecek rahatsız olur musunuz? Hakır. Yani bana illa halamın adını söyleyeceksiniz, değil mi? Söylüyorum. Benim halamın adı Tandık. Fındık nasıl bir kafayla çocuğun adını fındık koyarsın acaba? Fındık ya fındık. Benim duyduğum en garip diye bir şey yok. Çünkü bir sürü arkadaşım var adı farklı olan yani çok fazla olmayan. Kral, Emek, Töre, Yazgülü, Efsane, Temmuz, Atlas hatta Atlas'ın kardeşi Okyanus yani bu biraz alışık olduğum bir durum. Sanırım Zozan ona garip bir isim duymadım. Valla duyduğum en garip isim bilmiyorum da. En garip soy ismim benim soy ismim herhalde. Abi, azan diye soy ismi mi olur aman okuyayım ya? Büyük baba seni saygıyla anıyorum ha. <laughs> Sücaddin. ben de anlamamıştım ilk seferde ama tekrarlıyorum. Sücattin. Sücaddin. Anlayana kadar canlı çıktı bu Ah bu resmen bir gönül yaramdır. Bugüne kadar duyduğum en garip, en orijinal ve en çok kıskandığım isim. Adamın adı Ali Atabak. <laughs> Şaka değil. Marmara Üniversitesi'nden bir arkadaş. Soyadı bak. Adını Ali Ata koymuşlar. Çok güzel hareket. <laughs> Abi benim duyduğum en garip isim Beşbine'ydi. Beşbine lan. Ay nasıl bir anlamı olabilir ki 5000'e? Aile hangi kafayla koydu acaba o ismi ya? 5000'e ya. Benim arkadaşımın adı suyum. Başak suyum özel. Tabi bunda taşak suyum özel diye daha geçiyorlar. <laughs> Biz bugün şey oynuyoruz. Şey çevirmece oynuyoruz arkadaşlarla. Anneme de anlatıyorum küçük. Anne suyum geldi. Annem şok. <laughs> Ay ben bir tane isim duydum gerçekten garip ama hani bunu duyduğumda şok oldum. Annesi babası bu ismi bu kıza nasıl koymuş dedim böyle bir oha falan oldum yani. Kızın adı Çırıl. Soyadı da söylüyorum. Soyadı da çıplak. yani kızın adı Çırıl. Lisede bir arkadaşımız vardı adı Karsel. Bu arkadaşımızın bir de kız kardeşi vardı. Adı Çığsel. Bu arkadaşımızın bir de abisi vardı. Adı Aksel. Biz de hep kullandıklara artık. Türkcell'de dalga geçerdik. Böyle de komiyiz işte. Ya arkadaşlar kayıyoruz bir gün. Skateboard. Toplandık. Migros'un önündeyiz. Çocuk böyle annesinin elini bıraktı. Koşturdu bize doğru. Annesi seslendi. Uzay can dedi. Uzay can. Uzay can. Tayyip. Duyduğum en garip isim. Birisi şu Ütopya yarışmasına bir kız vardı. Kuret Line. Bir de geçenlerde bir eklemesi var mı? Hadi heybetullah. Hayır isme bakınca ben de heybetli bir şey de. 30 kilo saçma salak bir tipti. Ya bunu eski sevgilim hep anlatırdı. Abisinin harp, harp okulu mezuniyeti. İşte derece yapanların ismini bağırıyorlar. Bir bilmem ne bilmem ne. İki olgun portakal. Hayır askeri değilsin da. Abi bence Türkiye'deki en garip isim bu. İsmi kızın Yarra mi? Yarra isim mi olur? Yani neyin kafasını nasıl koydunuz? Düşünsene sevgilisi sahiplenmek için ne diyecek yani? Yarra aşkım bir tane. Duyduğum en garip isim Bakiye. Soy ismi de yetersiz. Bu isim gerçek arkadaşlar. Var yani böyle bir kadınla tanıştım. Bakiye yetersiz. Teyzemin eltesinin ismi Kutu. Sonra başka biri şey daha var adı Fındık. Ben çocuğumun adına Anpunçir koyacağım. Ya da haşhaş da koyabilirim. Değişik şeyler düşünüyorum. Duyduğum en garip iki isim var ve ikisi de gerçek. Samsun'da bir Türkmen, kardeşi de Balçuk denen iki tane isimli kardeş var. Babasının adı da Yolcu. Papuç. Ciddi Bu bir kadın ismi. Birkaç gün önce bir müşterim beni aradı. Kadın ilk önce adını söyleyince böyle bir Dedim ki acaba ne demeye çalışıyor ya falan oldu Ama cidden kadın adı Papuç'muş. Herhalde şimdi ne kadar duydum en garip isim bu. <laughs>